Yurt dışına çıkacaksınız fakat kendi diliniz dışında bir dil bilginiz yok. Örnek Almanya'ya, İngiltere'ye ya da ne bileyim Amerika'ya gideceksiniz fakat Türkçe dışında bir dil bilmiyorsunuz. Nasıl anlaşacağınızı da bilmiyorsunuz. Dolayısıyla ancak bu durumda size çözüm olacak bir cihaz var. Z C Watch E on yirmi beş model Bluetooth yüz elli farklı dilde çeviri yapan kulaklık tam bu noktada yardımınıza yetişiyor. Anlık sesli veya yazılı olarak çevirileri yapabiliyor. Türkçe konuşuyorsunuz, İngilizceye çeviriyor. Japonca konuşuyorsunuz, Almanca'ya çeviriyor. Almanca konuşuluyor, Türkçe'ye çevriliyor gibi dediğim gibi yüz elli farklı dilde dil seçeneği mevcut. Kullanımı gerçekten kolay. Bir tane uygulaması var. Ayrıca kulaklığı kullanıyorsunuz ve böylelikle dil çevirisi yapılabiliyor. Kulaklığın detaylı incelemesine geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bu tarz içerikler için bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi yakından kulaklığa bakalım. Kutuyu sağ tarafa kaydırıp içerisini açtığımızda bir paket bizi karşılıyor. Bunu da yukarı kaldırdığımızda Z C Watch'ın içerisinden kullanım kılavuzu çıkmakta. Bu kullanım kılavuzu hem İngilizce hem de Türkçe olarak bizlere sunulmuş durumda. Ayrıca bu kullanım kılavuzu bir de garanti belgesi olarak geçiyor. Ayrıca içerisinden bir tane de kart çıkıyor. Şimdi bu, e, bağlantı kodunu, aktivasyon kodunun üzerini kapatıyorum. Çünkü her bir kulaklığın aktivasyon kodu kendine özel olacak. Çeviri özelliğini kullanabilmeniz için kulaklığın telefon ile bağlı olması gerekiyor. Bluetooth ile bağladıktan sonra biraz sonra söyleyeceğim uygulamayı da kurduğunuzda anlık olarak o uygulama üzerinden çeviri yapabiliyorsunuz. Burada kare kodu taratarak A I Transkit yani Transkit uygulamasını telefonunuza indiriyoruz. Bu kısımda duruyorum. Ardından kutu içeriğinden kulaklığın kendisini çıkartıyorsunuz. Gördüğünüz gibi son derece şık bir görünüme sahip. Cepte de kolaylıkla taşınabilecek boyutta bir kulaklık kutusu olduğunu söyleyebilirim. Bunu yukarı doğru kaldırdığınız zaman kulaklık direkt olarak açılmıyor. Açmak için sağ tarafındaki şarj girişinin yanında bulunan tuşa bir kez basıyorsunuz. Bastığınız zaman ekranınıza Hello yazısı çıkıyor ve buradan size dil seçenekleri çıkıyor. Bu diller arasından Türkçeyi seçerek arayüz şeklini de seçiyorsunuz. Ardından kulaklık menüsüne gelmiş oluyorsunuz. Son derece güzel bir ekranı bulunmakta. Left ve right yani sağ ve sol kulaklıkların şarj durumlarının göstergesi ekranda gördüğünüz gibi yüzde yüz olarak görünüyor. Siz kullanıp tekrardan kutuya koyduğunuzda şarj durumunu buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Altta yazan yüzde elli de bu şarj kutusunun şarj olma kapasitesi. Şu an benim şarjım ekranda gördüğünüz gibi. Telefonla bağlantı yapıldıktan sonra otomatik olarak sistem saatini arayüze alıyor ve burada sistemin şu an saat kaç olduğunu bizlere gösteriyor. Ekran kapandığında tekrardan yine sağdaki tuşa basmanız yeterli. Sola doğru kaydırdığımız zaman burada fotoğraf seçeneğini görüyorsunuz. Eğer telefonla bağlantı kuracak olursanız siz bu fotoğraf seçeneğiyle telefonun kamerası açıkken anlık fotoğraflar çekebilirsiniz. Tekrar sola kaydırdığımda bu ekranın parlaklığının ayarlamasını buradan yapabiliyorsunuz. El feneri modu bir kez bastığınızda düz yanan, kırmızı, sarı, yeşil ve beyaz seçeneklerinde el feneri modları bulunmakta. Bundan çıkmak için tekrardan sola kaydırma yapıyorum ve el feneri modundan da çıktıktan sonra sesli asistan menüsünü görüyoruz.
Bu sesli asistan telefonunuzun mevcuttaki asistanı. Tekrar sola kaydığımda burada ayarlar menüsünü görüyoruz. Dokunma kısmına bastığınız zaman eğer ekranı uyandırmak istediğiniz zaman tuşa basmak istemiyorsanız ekranı dokunmayı aktif edebilirsiniz. Aktif ettiğinizde ekran direkt olarak dokunduğunuzda aktif olacaktır. Dil seçeneği ilk karşımıza çıkan şeydi zaten. Buradan istediğiniz dili seçip kullanabilirsiniz. İki farklı tema seçeneği var. Bu tema seçenekleri arasında geçiş yaparak istediğinizi yine kullanabiliyorsunuz. Bu tema sadece kulaklığın bu şarj kutusunun teması olmuş oluyor. Ses dediği şey de bu bidik bidik diye bir ses çıkıyor arada. Bu sesin çıkıp çıkmamasını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle duymanız için yaklaştırıyorum mesela. Bu sesin açık ya da kapalı durumunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tekrardan sola çevirdiğimde equalizer ayarları var. Kulaklıkla müzik dinleyecek olursanız bu equalizer ayarını da aktif ederek pop, rock, klasik, jazz veya bunun gibi seçeneklerden herhangi birini seçerek burada önün tanımlanmış equalizer ayarlarını kullanabilirsiniz. Tekrar sola kaydırdığımda kulaklıkları bu seçeneği var. Kulaklıklar kulaklık kutusunun içerisinden çıkartıldığında bu özellik aktif oluyor. Burada da menü seçim seçeneği var. Ben ön tanımlıyı kullanıyorum. Böyle sola da sağa doğru kaydırmak çok daha kolay oluyor. Yuvarlak seçim veya farklı bir seçim seçeneği de buradan seçilebilmekte. Ses efekti dediği şey, bu ses efektini açacak olursanız ki bunlar kulaklık takılı olduğunda açıyor. Buradan efekt ayarlayabiliyorsunuz. Telefondan açtığınız müzikleri buradan kontrol edebiliyorsunuz. İleri geri veya müzik durdurma, başlatma gibi seçenekler buradan yapılabilmekte. Ayrıca tekrardan bu şekilde ana menüye dönerek kulaklıkları görebiliyorsunuz. Kutuyu açtığım zaman direkt olarak iki tane kulaklık bizleri karşılıyor. Son derece şık bir tasarım olduğu söyleyebilirim. Bu kulaklığın içerisinde yapay zekalı bir çip var. Bu çip sayesinde yüz elli tane dili algılayıp uygulama vasıtasıyla da anlık olarak sizin istediğiniz dile çevirebiliyor. Normal bir kulaklık bunu yapabilir mi diye düşüneceksiniz. Ben düşünmüştüm çünkü. Şöyle bir problem oluyor. Normal kulaklıklar sesi tam olarak algılayamayabiliyor. Diller arasında tam olarak algılama kapasitesi olmayabiliyor ve daha doğrusu ne demek istediğinizi tam olarak anlayamayabiliyor. Bu kulaklık içerisindeki yapay zeka çip sayesinde karşı tarafın veya sizin söylemek istediğiniz şeyleri eksik, yani kelime ya da harf bile yutsanız otomatik olarak tamamlıyor ve böylelikle net bir çeviri yapmış oluyor. Kulaklık açık kulak tasarımına sahip bir kulaklık. Şu şekilde kulağınıza takıyorsunuz ve gördüğünüz gibi kulağın içerisine tam geçmiyor. Tam olarak şu şekilde duruyor. Kulağın arka tarafında bir kısmı, kulağın giriş tarafında da bir kısmı bulunmakta. Her ikisini takmış olsam bile çevredeki seslerden e, yalıtılmıyorum. Bu aslında normal kulaklıklara nazaran, yani bu kulak içi kulaklıklara nazaran çok daha önemli bir şey. Ben bunları pek sevmiyorum fakat çünkü ben dolu dolu müzik dinlemeyi seven biriyim. Ancak bu asıl güvenli olan kulaklık. Siz dışarıda geziyorsunuz, kulaklıkları kulağınıza taktınız, haberlerde de görüyorsunuzdur. Tramvayın altında kalan mı dersin, araba çarpan mı dersin, bir sürü problemle karşılaşılabilmekte. Bu kulaklığı taktığınızda çevredeki seslerden de yalıtılmadığınız için daha güvenli bir biçimde dışarıda gezebiliyorsunuz.
Bu kulaklığın diğer bir artısı, bunu taktığınız zaman kulağınızda herhangi bir ağırlık hissiyatı yaratmıyor. Kulaklık kulağınızda çok rahat bir biçimde duruyor ve ne kadar sallarsanız sallayın kesinlikle kulağınızdan düşme gibi bir problem yaşamıyorsunuz. altmış saate varan bir kullanım süresi bulunmakta. Ses kalitesine de gelecek olursam müzik dinlediğinizde bas, tiz ve midleri çok net bir biçimde dengeli olarak veriyor. Ses yüksekliği de gerçekten yeterli seviyelerde fakat dediğim gibi bu kulak içi bir kulaklık olmadığı için, açık tasarım bir kulaklık olduğu için dışarıda veya sesin olduğu bir ortamda müzik dinlediğinizde dış seslerle kulağınıza gelecektir. Telefon görüşmelerinde de şunun olduğunu söyleyebilirim. Bunun içerisinde bir aktif gürültü engelleme özelliği var. Şuna yarıyor. Sizi dışarıdaki seslerden yalıtmıyor fakat sizin sesinizi çok temiz bir biçimde alıp karşı tarafın kulağına çok net bir biçimde gönderiyor. Transkit uygulaması, bunu indirdikten sonra aktivasyon kodu var. Bu size gelen kutunun içerisindeki minik kartta bir aktivasyon kodu var. Siz bu kulaklığı eklerken Transkit uygulamasına giriş yapıyorsunuz. Uygulamaya girdikten sonra hemen üst tarafta Add Device kısmı var. Burada Add Device yapmadan önce telefonunuzun Bluetooth'unu açıyorsunuz. Kulaklıkları kutusundan çıkartıp kulağınıza takıyorsunuz ve Bluetooth'unuzu açarak telefon ile bu kulaklık arasındaki ilk başta bağlantıyı yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra buradaki artıya tıklıyorsunuz. Bluetooth bağlanan kulaklığı görecek ve sizden aktivasyon kodunuzu girmenizi isteyecek. Bu kart üzerinde yazan aktivasyon kodunu girdikten sonra kulaklık artık sizin telefonunuzdaki uygulamaya tanımlanmış olacak. Şimdi menüde birden fazla mod bulunmakta. Speaker Mode, Free Talk Mode, Touch Mode, Voice Notice ve Photo Translation diye modlar var. Nedir bunlar? Speaker Mode dediği şey, bunu kullandığınız zaman kulaklığa ihtiyacınız olmuyor. Kulaklık takılı olsa bile kullanabiliyorsunuz ama bu şuna yarıyor. Siz dışarıdasınız, yabancı bir ülkedesiniz. Kulaklık kulağınızda fakat kulaklığı da vermek istemiyorsunuz. Speaker modu aldığınız takdirde hoparlör aktif oluyor. E, kulaklıktan yine sesleri alıyor. Ancak hoparlörden vererek karşı tarafla dengeli bir biçimde iletişim kurmanızı sağlıyor. Buna girdiğiniz zaman üst tarafta sizin diliniz, sol taraftaki sizin diliniz, sağ taraftaki de karşı tarafın dili olmuş oluyor. Mesela ben Türkçeyi seçtim. Çince'ye çevirmesini istiyorum. Burada mesela ne diyelim? Ee, bakın alt tarafta da bu arada Turkish Chinese olarak yazıyor. Kim konuşacaksa ona basacak. Karşılıklı dil çevirmesi gerçekleşecek. Mesela merhaba nasılsın diyelim. Merhaba nasılsın?
你好吗？
Gördüğünüz gibi Çince'ye otomatikman çevrildi. Bunu farklı diller arasında da çevirebiliyorsunuz. Sağ taraftaki Çince'ye tıkladığınızda burada gördüğünüz gibi yüz elli altı language yazıyor. Yani yüz elli dilden daha da fazla bir dil seçeneği var. Bu diller arasında seçim yaparak sizin kendi dilinizi istediğiniz bir karşı dille çevirerek iletişim kurabiliyorsunuz. Ayrıca karşı tarafta Çince bir şey söylemek istediğinde Chinese kısmına tıklayarak karşı tarafın da söyleyip sizin Türkçe diline çevrilmesine olanak tanıyorsunuz.
Mesela buradan Free to Talk moda girelim. Free to Talk modda da kulaklığın biri sizde, biri de karşı tarafta oluyor. Hijyen bakımından kulak içi kulaklık eğer kullanılıyor olsaydı açıkçası ben birisine vermek istemezdim. Ancak bu tarz kulaklıklar kulağın içine girmediği için çok kirlenme durumu da yok. Konuşurken de yapmanız gereken şu: click to speak diyorsunuz, basıyorsunuz ve otomatik olarak dilleri algılıyor. Türkçe konuşursanız Türkçeyi algılayıp İngilizceye çeviriyor. Karşı taraf İngilizce konuşursa İngilizceyi algılayıp Türkçe'ye çeviriyor. Bakın deneyelim.
Merhaba, nasılsın?
Hello, how are you?
Hello, how are you?
Touch modda şöyle oluyor. Karşı tarafınıza kulaklığı veriyorsunuz. Siz telefonu tutuyorsunuz ve karşı tarafla iletişimi şöyle kuruyorsunuz. Mesela kulaklık karşı tarafta olduğunu varsayalım. Ben Türkçe olarak
Merhaba, İspanya'da gezilebilecek nereler var?
Hola, ¿qué lugares hay para visitar en España?
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde algılıyor, çeviriyor ve direkt İspanyolcaya döndürüyor. Mesela İspanyolca karşı taraftaki kişi konuşacaksa da bunu direkt olarak Türkçe'ye çeviriyor. Burada Voice Note seçeneği var. Toplantılarda gerçekten işe yarayabilecek bir şey bu. Buradan Voice Note'a tıkladığınız zaman buradan konuşmayı aktif ediyorsunuz. Hangi dilde kayıt yapmasını istiyorsanız buradan bu sekiz tane dil var. Bu sekiz tane dilden bir tanesini seçerek sesli kayıt oluşturabiliyorsunuz. Bunlar hem sesli hem de yazılı doküman şeklinde buraya kaydediliyor.
Photo Translation dediği bir şey var. Bu da şuna yarıyor ve bu gerçekten sevdiğim bir şey. Bir şeyin üzerinde yabancı dilde yazılmış bir şeyler gördünüz. Bunu istediğiniz dile çevirebiliyorsunuz. Bakın şöyle. Mesela en basitinden bu Z C Watch'ın on yirmi beş kullanım kitapçığının içerisinde bulunan şeyi Photo Translation'ı açıyorum ve buradan ekrana tam sığdırarak Auto to English diyor. Ben bu bunu, e, otomatikten direkt olarak Türkçe'ye çevireceğim. Bunu da fotoğrafa basıyorum. Direkt olarak taramaya başlıyor. Taradıktan sonra görselin altına, sağına, soluna değil, direkt olarak görsel üzerinden Türkçe'ye çevirimi yapıyor. Gördüğünüz gibi çok da güzel bir biçimde çeviriyor. Bu harika bir özellik ve gerçekten çok hoşuma giden bir şey olduğunu söyleyebilirim. Kulaklık hani az önce taktığımdan beri kulağımda duruyor. Hiçbir ağırlık yaratmıyor ve gerçekten kullanımı çok basit. Eğer siz de bundan almak isterseniz açıklamalar kısmında sizler için linkini bırakacağım. O link üzerinden satın alabilirsiniz. Şimdi kulaklık ile ilgili soracağınız sorulara gelelim. Bazı videolarda şu yorumlara denk geldim. Ben bu kulaklık ile eğer yabancı bir video izleyecek olsam bu yabancı video kulağıma Türkçe olarak gelir mi? Maalesef gelmiyor. Yalnız bu kulaklık için değil. Yapay zeka ile çeviri yapan şu an için hiçbir kulaklıkta anlık olarak kulağınıza izlediğiniz filmin, müziğin, e, sesini Türkçe ya da farklı bir dilde duyamıyorsunuz. Bir uygulama ile kullanıldığı için siz uygulama üzerinden basarak çevirmenlik yapıyorsunuz. Şunu yapabilirsiniz.
Bir video açtınız, video yabancı dilde konuşuluyor. Siz videoyu izlerken aynı anda kulaklığı takıp telefondan da bu uygulamayı açacak olursanız, yalnız videoyu telefondan izlemiyorsunuz. Anlık olarak çevirisini kulağınıza alabiliyorsunuz. Ancak videodaki kişi çok hızlı konuşuyorsa, hiç nokta koymuyorsa o nokta koyana kadar burada arka planda çevirmeye devam eder. En sonunda bütün konuşması bittiğinde siz bunu Türkçe olarak duyabilirsiniz. İkinci sorulan bir soru, bu kulaklık ile telefon görüşmesi veya görüntülü görüşmeyi anlık olarak çeviriyle yapabilir miyim? Onu da şu an için yapamıyorsunuz. Sadece bu kulaklık için değil, yine altını çizerek söylüyorum. Yapay zeka ile olan kulaklıklar şu an sadece kendi uygulaması sayesinde kullanılabiliyor. Ancak Android ve iOS'ta anlık çeviri yapan asistanlar var. Bunların da nasıl kullanıldığını ilerleyen zamanlarda sizlere ekstra bir videoda, kısa bir videoda göstereceğim. Fakat farklı bir uygulama kurularak bu yapılabilir. Ancak onda da şöyle bir problem var. Her iki tarafta da bu kulaklıktan ya da buna benzer yapay zeka ile çeviri yapan bir kulaklık ve aynı uygulamaya para ödeyip bu uygulamanın e, satın alınmış olması gerekiyor. Böyle olduğu takdirde karşılıklı görüntülü veya sesli görüşmeler yapılabilmekte. Benim kulaklık ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Sorularınız olacak olursa yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.